Vird aynı oruç gibidir. Bilemem oruçlu musun değil misin? Allah bilir. Belki gittin orada yedin, içtin arka tarafta, bilemezsin yani. Vird de öyle oturuyorsun ama neyle meşgulsün ben bilemem. Ne melek bilir yazsın, ne melek işitir ki şahitlik etsin. Sadece sen de Allah arasında bir sırdır. Bu yüzden Nakşibendi büyüklerinden bahsederken Kuddise sirruhu deniyor. Bunu fark edenler fark ettikleri yerde hemen bunu dile getirmişlerdir. Melaye Cizeri öyle diyor. Secdeye ber esveda nadım bisad hac ekbere demiyor mu? Ben siyahların, sevgilinin kaşının, gözünün yanındaki bir secdeyi, sevgiliyle beraber olan bir secdeyi yüz tane haccı ekbere değişmem diyor. Necip Fazıl rahmetullahi aleyh. Bırak diyor, cücelere bırak diyor. Şairlik onların olsun diyor. Benim gözüm büyük sanatkarlıkta diyor. Necip Fazıl'ın o büyük sanatkarlığı budur. Allah'ın zat ismini Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu en özel yerin ve mahremin olan kalbine işlemektir.